Arkadaşlar dizlik böyle kocaman bir dizlik arkadaşlar. Yine dizlik. Yok, kollukmuş o. Papuç. Tek papuç. Arkadaşlar çıktı. Çıkmadık. Anne buraya bakmadık. Anne bakmadık buraya.
Olanların yani ön tarafı.
Tamam. Arkadaşlar.
Bir şey olmaz, gel.
Harika.
Aa, Eymen gördün mü?
<laughs>
Bu ne? Fes.
Şu
Yazıyor bakalım.
Murasas sorguç.
Ne aşkım?
Murasas sorguçmuş.
Herhalde yakalarına takılan bir şey mi olsa gerek? Ya da broş gibi şey.
Şey, hayvan tüylerinin koyulduğu şeymiş bence. Şöyle.
Ha, bak şurada gösteriyor Eymen.
Fatih Sultan Mehmet mi? Arkadaşlar şöyle.
Şu yakalarına muhtemelen değil mi?
Kafasına böyle.
Bak orada gösteriyor.
Kafasına Kafasına murasa Kafalarına
Ha, şu. Neymiş Eymen? Sorguç. Ha, evet, kafasına, fesin üstüne takılan değil mi?
Şu arkadaşlar. Şu gösterdiğim buymuş. Arkadaşlar şöyle. Potin böyle.
Hadi gel.
Arkadaşlar potin üniforma, ceket kardanmış. Anneciğim bir dakika. Şöyle.
Burada tesbihleri.
Kafalarına takılan
Takke diyorlar ona Eymen.
Bunlar peygamberler mi padişahlar mı?
Padişah.
Tesbih, takke, takke, papuç
Gel babacığım.
ve entari. Böyle gözüküyor. Tesbih de var arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oha. Burada yürümek çok isterdim biliyor musun? Vallahi ben orada
Arkadaşlar çok iyi. O abi şey bilet düşmüş. Bilet düşmüş. Bilet. Şöyle. Çinli.